Manisa'nın Yunusemre ilçesinde dün evdeki eşyalarını almak üzere eşinin yaşadığı sitedeki daireye giden Gökhan Eller eşi Selda Eller ile yaşadığı tartışmanın ardından iki çocuğunun annesini elleriyle boğarak öldürdü. Olay yerinden Barbaros Polis Karakolu'na giderek cinayeti itiraf eden ve teslim olan Gökhan Eller, emniyetteki işlemlerinin ardından Manisa Şehir Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilerek tutuklanma talebiyle adliyeye sevk edildi. Gelecek Partisi Şehzadeler İlçe Başkanlığı görevi de yapan Gökhan Enler'in kısa bir süre önce Yunusemre Belediyesi'nde zabıta olarak işe başladığı, güzellik salonu işleten Selda Eller ile yirmi yıldır evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi.
Neden öldürdünüz? Eşinizi neden boğdunuz?
Tamam, siz motorlara binin.